Eğer bu ikili yan yana geldiyse bu videoda büyük bir kaos olacak demektir. Geçen bölümü izlediyseniz MasterChef yarışmasına katıldığımızı biliyorsunuzdur ve yarışma sonucundan da haberiniz vardır. Simay ve bana büyük bir haksızlık yapıldığını düşünüyoruz. Yalnızca bu seride değil, Ejderha S M P'de de burada da hakkımız yeniyor. Biz de onlardan bugün intikam alacağız arkadaşlar. Yapabildiğimiz kadar troll hazırlamaya çalışacağız. Çerezinizi, cipsinizi alın ve arkanıza yaslanın. Videonun keyfini çıkarın. Biz burada intikam alırken arkadaşlar sizler de deli gibi videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Bakıyorum, bakın like'larımız ve izlenme sayımız çok düştü. Biliyorum burayı biraz fazla boşladım. Eğer şu like'ları güzel bir hale getirseniz emin olun Ejderha S M P'de gelecek, Crazy Craft'ta gelecek. Ama hadi lütfen şu like'larımızı bir arttıralım sevgili Simacığım. Artık bundan sonra sana çalmaya izin veriyorum. Benim tarlamdan girip çalabilirsin. Bundan sonra sen benim takım arkadaşımsın.
Ya, şimdi izin veriyorsan o zaman satabilirim de değil mi? Yani, şimdi birazcık param yok da.
Yani a, a, hiç param ya, yürü git Simay ya, denizde kum sende para.
<chuckles> Ya, gerçekten yüz yetmiş dokuz liram var, başka da yok ya.
Ya şunu bir... O traktörü bizim almamız gerekiyordu. Şimdi burada tek tek elimizden kırmayacaktık arkadaşlar. Traktörü parçaları takacaktık. Gelecektik burada bir güzel bir şekilde domateslerimizi kıracaktık. Biz şimdi bugün seninle birlikte gidiyoruz. Ben diyorum ki ya ne traktörü alacağız?
Traktör alacağız.
Kiramı daha ödemedim kızım. iki bin lira paramız var. Bahar'ın evini uçuralım. Yetmezmiş gibi Bahar'ın evine su bastıralım.
Evet.
Bulabildiğimiz kadar yün bulacağız. Deri bulacağız. Kağıt bulacağız. Bunlarla birlikte balon bloğu yapacağız, tamam mı? Ama bu dediğim şeyleri yapabilmemiz için bizim bir baltaya ihtiyacımız var. Yanında crafting table var mı canım arkadaşım?
Çok güzel dedin, yok.
Senin yanında ne var Allah aşkına? Allah aşkına ne var yanında? Bana bir söyler misin?
İşte, şef kıyafetlerim var. Bak tabak var.
Kız onları... Ya Simay onları geri bırakacaktık. Onları da çaldın mı? Bak hırsızlıktan bizi içe aldırtma.
Evet.
Yapma. Gözünü seveyim.
Bak çikolata falan var.
Ya...
Nacho'ları çaldım bir de yeriz dedim.
Ya Simay.
<chuckles>
Onlar bizim değil. Onlar MasterChef'in. Çok az koyun bulduk. Bu kadar yünden münden hiçbir şekilde troll yapılmaz. Simay bana dedi ki abi Güray kendine gitti, çiftlik açtı. Ya Simay hemen mi girdin öldürmeye?
<chuckles>
Anlamasınlar diye buraya gideceğiz, feeding torch yapacağız. Yani bu ne demek biliyor musun? Hayvanlar otomatik çiftleşecek ve Güray'dan çaldığımızı Güray hiçbir şekilde anlamayacak. Aa, Güray'ın oradaki varillerin içinde tohum vardı. Demek şu anlama geliyor.
A!
Güray buradan geliyor, çalıyor, para ödemiyor. Bize derileri parayla satıyor. Haksızlık.
Bence de hiç yakıştıramadım ya. Bu bizim işimiz, onun değil.
Galiba Güray'ın askeri geldi. Boksör bir Pokemon geldi Simay. Beni dövmeye çalışıyor.
Koruma mı almış bir de ya?
Gitmiş koruma da almış. Bu galiba şu olay çalışmıyor. Yani boşuna yaptım. Vallahi demirlerim de boşuna gitti. Oğlum.
Acaba fırlatarak mı koyacağız?
Simay eski usule devam ediyoruz canım arkadaşım. Çiftleştirebildiğin kadar bunları... Ya Pokemon! Yemin ediyorum şuradan bir tane psikopat Raichu'yu çıkartırım. Sen de dövüştürürüm ya. Son hamleyi yaptım. Ve şu Güray'ın askerini öldürmüş bulunuyoruz. Öyle yere yatarsın. Bahar'ın trollünü yapmıyoruz. İlk evi uçurmuyoruz. İlk ben diyorum ki bizim masum gibi gözüken ama masum olmayan Bahri'nin evine su taşsa, su faturasını ödememiş olsa, suyu açık unutmuş olsa nasıl olur sence?
Evet. Bence çok iyi olur yani o kadar ödemiyor, unutuyor madem. Bir cezası olmalı bunun.
Biz de bir cezası olmalı. Öncesinde şu elimdeki domateslerimi gideyim bir satayım. Birazcık da olsa arkadaşlar paramız olsun. Çünkü kirayı ödemek zorundayız. Şimdi evimdeki eşyalara da bakıyorum. Arkadaşlar bize kağıt gerekiyor. Deri gerekiyor. Bu arada canusçuklar evimden deri de çalmışlar. Para koymuşlar, sonra o parayı da geri almışlar. Oğlum serideki herkes mi sahtekar olur? Peki biz neden okyanustayız arkadaşlar biliyor musunuz? Bahri'nin evinin içini sınırsız su kaynağı yapabilmemiz için tabii ki de yosunlara ihtiyacımız var. Simay'cığım istersen ben vurayım sen yukarıdan topla veya sen vur ben yukarıdan toplayayım.
Olur.
Hangisi?
Ben toplayayım, sen vur.
Tamam aferin, ben de öyle düşünmüştüm. Hiç seni şimdi burada boğularak ölmeni çekemezdim canım <laughs> arkadaşa.
<chuckles>
O riske giremem.
Ben mi?
İkimiz de senin ne kadar iyi Minecraft oynadığını biliyoruz. Baksana bak, kızdaki akla bak. Direkt simiti takıyor ve topluyor. Helal olsun Simay sana.
<chuckles>
Bu evlerden hangisi Bahri'nin evi? Acaba bu mu? Bak bu ev çok güzel derecede su alır. Şöyle yukarıdan aşağı versek.
Hayır, bura burası benim evim.
<laughs> Biliyordum zaten, seni test etmek için.
<chuckles>
Bu arada bir şey değil mi arkadaşlar? Simay'ın evi güzel. Gerçekten güzel dekore etmişsin. Hatta en güzel dekore eden de sensin galiba gördüğüm kadarıyla. Üst katın var mı?
Vay!
Oo!
E, tabii ki, lütfen.
Simay! Bunları kimden çaldın? Ya sen at zırhı şey yapamaz. Bunu çaldın. Bunu çaldın.
Evet, hatırlıyor musun? Bir tane köy bulmuştuk. Sen, ben, Bahri falan vardık.
Ben de çalmıştım, tam hatırlıyorum. <laughs> Birlikte çalmıştık.
<laughs>
Burası da galiba burası Bahri'nin evi olabilecek seviye.
Burası Kayra'nın değil mi?
Kayracığımızın evi ha? Oğlum evin içi bomboş. Burayı su yapmaya bile değmez. Ama bir şey değil mi?
Halılarını çalalım mı?
Yok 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 çalma çalma. Benim alacağım evi Bahri mi aldı? Ben normalde o evi almasaydım burayı alacaktım kesinlikle. Sana bir şey diyeyim mi? Burası harika su toplar Simay. Harika ötesi. Şöyle bak, sırayla koyduğum gibi koyar mısın suları canım arkadaşım?
Gerçekten. Koyuyorum. Hop.
Sen de aldın değil mi su? Bir şey bir şey bak.
Aldım, aldım. Ama, ııı, öyle bir yerleştirmiş ki evini labirent gibi.
Bahriciğimin evinin önü su kaynıyor. Ya bir şey olmaz, sen şunları koy canım arkadaşım. Bak bunları böyle koyacağız. Ardından geleceğiz. Bunların içine şu otlarımızı koyacağız. Yükselteceğiz Simay'cığım. Sen gör sonra buradaki neşeyi. Şu evin dışında direkt şey var, haberin olsun. Su var.
He, evet, evet, oradan çaldım.
Ev... Ya Simay tutturdum Bahri'ye gidelim Bahri'ye gidelim diye. Ne var Bahri'de ben anlayamadım canım arkadaşım ya.
Gel göstereyim bak, çok güzel bir şey var evinde.
Oo Allah'ım.
Yüzme havuzu var evinde, yüzme havuzu.
Bahricim görmeyeli evini su basmış ya. Simay şimdi yapacağımız tek şey bu yosunların hepsini kırıyoruz. Ona tabii ki de vermiyoruz. O kadar gittik, yüzdük, okyanus bulduk. Sevgili Bahri'm akıllı olacaksın öyle. Kiranı zamanında ödeyeceksin. Oo bir de tabela yazıp koysak mı içine şey? Kiranı zamanında ödeyeceksin diye.
Ne?
Simay çık, ölüyoruz.
A, Bahri iyice sinirlenecek var ya.
Var var ya, çığlıklar atacak. O çığlıkları izlemek istiyorum. Bana haber verin arkadaşlar. Kiranı zamanında ödeyecekti. Tamamdır Simay'cığım. Bunları aldım. Dur şunları da alalım. Bence burası güzel oldu ya. Ben yeni dekoruna bayıldım. Sen beğendin mi?
Eee, bedava yüzme havuzu işte. Hava mı sıcak?
Bedava.
Gel Bahri'nin evine beraber yüzelim.
<laughs> Simay sen gerçekten kötüsün.
<laughs>
Şimdi diğer trollümüzü hazırlamak için şey yapmamız gerekiyor. Şu inekleri tekrardan bir kontrol edelim. Sevgili Güray, ekmek tarladan, inek doğadan, sonra paraları gel bizden iste. Olur mu öyle şey? Oo, bayağı bir velet olmuş Simay. Şunları bir tur daha çiftleştirdik.
Bak bak bir tanesi de kaçmış burada dışarıda dolanıyor.
Dur ka Tam kaçana şey yapma bak hemen gel. Aa, ufaklıklar şuradan kaçabiliyorlar.
Ha, geri girdi. A!
Buğdayın var mı?
Bir son bir tane, son bir tane kaldı.
Son bir tane olmaz. Son bir tane olmaz. Sevgili Güraycığım iyi ki burayı yapmışsın. Bir daha bizi bunları taşıtmakla uğraşmadın. Güle güle. Hepsini öldürebiliriz Simay'cığım. Öldür öldürebildini.
Artık tüm inekler bizim.
Simay o kadar öldürdük. Bende on yedi tane çıktı deri. Sende kaç tane var?
Bende on beş tane var.
Simay hiç değmedi ya. Bu kadar öldürmeye gerçekten değmedi. Umarım Güray sunucuya girmez. Şimdi olan derilerle birlikte de arkadaşlar yapabildiğimiz kadar balonu yapıyoruz. otuz sekiz tane balonumuz oldu. Ama otuz sekiz balonla gerçekten uçuramayız. Şeker kamışı bulabiliriz. Ya da biraz doğadan.
Şeker kamışı var bende. Iıı, ben pasta yapıyorum ya, bana lazım oluyordu.
Ne kadar var?
Şu an elimde on iki tane var.
Ka- Daha fazla yok mu?
I ıh.
O zaman onları ben hiçbir yere ekip tarlasını yapmadın mı?
Evimin önündeki gölete böyle minik minik ektim ama onları yeni topladım.
Ya minik minik olmaz Simay. Onları da ver, onlarla birlikte de yapalım şey. Balon.
Ah, balonla birlikte biz de uçacak mıyız ev yani evle beraber?
Mantıken uçacağız da biz nasıl aşağı ineceğiz? Biz büyük ihtimal öleceğiz ama. Duman fırınım vardı. Acaba onu da mı millet dızladı? Ya aa, buradaymış tamam.
Ha, onu onu ben çalmış olabilirim diyecektim.
Herkes... <laughs> Yavaş.
Ben çalmamışım tamam.
Simay ortak olduk diye yani kötülüğü birlikte yapıyoruz ama gidip benden de bir şey çalmazsın.
<laughs>
Şimdi sevgili Cadolafçım, ben diyorum ki tarlana bir tane de cadı bu evde de yaparız. Simay yapmamız gereken şey ne yazık ki evine bir tık zarar vereceğiz sevgili Baharcığımın ama yapacak bir şey yok. Çünkü biz neyiz?
Minik bir hediye. Biz kötüyüz.
Biz kötüyüz arkadaşlar, bu kadar basit. Eğer bizi haksız buluyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın. Abi haksızlık yapıyorsunuz. Ama geçen videonun yorumlarında siz yazmışsınız. Buğra abiye her yıl MasterChef'te haksızlık yapılıyor. Emat her seferinde başkasını seçiyor falan filan demişsiniz. Yani bence de...
Onlar bir de MasterChef'te bizim hakkımızı yiyorlardı. Biz de onlarınkini yiyelim azıcık ya.
Aynen öyle, biz azıcık da biz yiyelim. Simay şimdi bence evi çok kırdık. Dur bir. Dur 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 dur. Alt blokları var ya, bak şu bloklar. Şunları kıracağız. Kır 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 kır.
O, bedava tahta.
Ya kızım bunları geri koyacağız dedim sana. Bunları almıyoruz.
Ya, nasıl geri koyacağız ya?
Hayır bunları almıyoruz. Şimdi buraya balon bloklarını yerleştireceğiz seninle birlikte ama burası çok fazla balon ister.
Bence burayı kırmasak da olurmuş.
Bahar'ın burada sandığı var. Sakın içindeki sebzeleri bir şeyleri çalma. Evinden çıkardığın eşyaları buraya koyalım ki sonra gelip bize ağlamasın eşyalarımı çaldılar diye. Biz onun eşyalarını meşyalarını çalmadık.
E, tabii ki de yani ne çalacağız ki? Altı üstü birazcık elim çarpmış ya.
Simay hayır. Bak buna karışmam.
<chuckles>
O büyük bir suç. Bak tarla, bak bu serinin amacı zaten tarlacılık. Yapma.
Geri koyacağım zaten. Bak büyüyünce nasıl anlayacak ki?
Simay. Yapma Simay yapma. Hayır hayır.
Simay'ın önceden bulmuş olduğu okyanusa geldik arkadaşlar. Burada balon balığı arayacağız. Aa bak arkanda var ya Simay. Ey gidi.
A, bir şey beni zehirledi. Evet, evet.
Lan rahatsız zaten sesini duyduğum gibi algıladım. Lan dur öleceğim, alamıyoruz. Bir dakika.
A!
Simay su kovasıyla ona sağ tıklayacaksın.
Zehirlendim.
Nerede? Bak senin it.
Ay, aşağıda, aşağıda. Balonlu.
Aşağıda aşağıda. Bak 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 şimdi yakalıyorum. üç. Lan dur seni yakalay. Lan dur oğlum sen Güray'ı.
A!
Tamam ben bir tanesini yakaladım.
Oksijenim bitti.
Tamam tamam sakin ol. Burada kayıp balık Nemo'yu da bulabiliriz. Onu da çalabiliriz. Şurada var. Aa yok bu değilmiş. Hayır bu tropikal balık. Ha, Yunus sesi bile duyuyorum. Çok güçlü bir tane ahtapota benzer bir Pokemon balığı olabilir.
Yakalayalım onu. Güçlüyse şey yaparız, ezeriz diğerlerinin Pokemon'unu.
Su... <laughs> Su Pokemon'una karşı ne kullanabiliriz onu pek bilmiyorum. Yani ya suya karşı ate su daha güçlü kalır Simay onun yanında.
Ateş olabilir belki. Ya, belki bir ihtimal.
Hadi bir iki tane daha bir şey.
Elektrik o zaman.
Aa bir tane daha gördüm. Bekle. Hatta bunlardan fazla alalım ki ilerleyen zamanlarda yeniden böyle pislik yapacaksak saklayalım.
E, tabii ki yapacağız.
Tamam bunları saklayalım arkadaşlar. Aa Starmew! Starmew var! Starmew! Simay onu senin yakalaman gerekiyor. Starmew şey Misty'nin Pokemon'u yıldız şeklindeki.
Ne? Bende bende var ondan zaten.
Starmew var mı?
otuz bir level hatta. Var, var.
Oo, Starmew. Ben, ben ilk defa gördüm bu seride Starmew. Tamam şu ana kadar üç tane kirpi balığı aldık. İkisini kullanabiliriz, bir tanesini saklayabiliriz arkadaşlar. Saklayalım bunu. Bizim bal kabağına ihtiyacımız var. Nerede bulabiliriz bal kabağını?
Hiçbir fikrim yok. Arayalım.
Şehre dekor yapmak için belki bir yerlerde kullanılmıştır diyeceğim arkadaşlar. Normalde dekorları kırmamız da yasak ama bugün intikam alma günü olduğumuz için tüm suçları yapıyoruz. Her şeyi kabul ediyorsun değil mi Simay?
Evet, hiçbir şey yasak değil bugün.
Eğer yakalanırsak tüm suçun sende olduğunu da kabul ediyorsun değil mi?
Hayır, hayır, beraber.
Ama bak ikimiz de yanarsak bir diğerimiz troll yapmaya devam edemez. Trolleri ben hazırladığım için senin kabul etmen gerekiyor. Anlaştık mı?
Peki beni kurtaracak mısın?
Emin ol kurtaracağım.
O zaman tamam, olur.
Aranılan bal kabakları sonunda bulundu Simay. Bak şimdi şu arkadan bir tane alacağım ki çalındığını anlamasınlar.
Kimse fark etmesin.
Aynen. Simay şimdi buna nasıl göz yapacağımızı biliyor musun? Hani bu şimdi düz ya.
Makasla değil mi?
Aferin. Simay'ın yine Minecraft bilgisini bir yokladık arkadaşlar. Şunu böyle alalım. Şimdi bunu arkadaşlar direkt Güray'ın kafasına taktığımız zaman bir şey olmayacak. Siz de farkındasınız değil mi? Evet. O yüzden bizim buna bağlanma laneti takmamız lazım. Yani bizim bağlanma laneti kitabı bulmamız lazım. Hiç kimsenin evinde büyü masası.
Belki Bahri'de vardır, bilemiyorum.
Bahri'nin evine gittik. Bahri'nin evinde yok. Bende üç tane kitap var yok.
Doğru ya.
Güray'ın evinde çıksa var ya ne gülerim. Ne gülerim. Şöyle vay Güray seni senden birlikte.
Kendine kuyu kazmış olurdu.
Vallahi da billahi da şöyle bakıyorum ama Güray'da da hiçbir şey yok ki, değişik değişik kitaplar var. Yok. Bağlanma lanetini arkadaşlar gelecek bölüme bırakıyorum veya başka bir bölümde yapacağız. Şimdilik sevgili Güray'ımıza ne yapalım Simacığım? Ben diyorum ki şöyle aynen öyle zehirleyelim.
Girelim.
Şimdi bunları buraya koyacağız. Tamam mı? Bak şimdi şunu şöyle koydum.
A!
Allah.
Dur biz de zehirlendik. Ardından Allah dur yanlış oldu lan dur.
Biraz erken oldu.
Tamam lan dur.
Öldü.
Simay. Simay bizim ölmememiz gerekiyordu. Bir dakika. Bizim ölmememiz.
Biraz tartıştırdı sanki troll Burak.
Gerçekten öyle oldu. Dur şuradan yapacağım. Allah işte arkadaşlar Güray da bu şekilde umarım ölecek yani öyle düşünüyorum. Tamam. Umarım halılarını anlamaz. Tamamdır. Vallahi da billahi da hiçbir şekilde algılayacağını düşünmüyorum. Tabii birisi gidip söylemezse şöyle evinin kapısını da kapatalım. Bahri'nin evini su doldurduk. Onun evine pufferfish koyduk. Şimdi sıra en önemlisine geldi. Bahar'ın evini uçurmaya.
Uçuracağız.
Sevgili inekler, ayıptır söylemesi etiniz çok güzel. Vallahi mis gibi yedim etinizden. Simay, e, dur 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 öldürme canım arkadaşım. O kadar şey yetmeyecek bize. Gidelim birazcık daha buğday toplayalım.
Ama
Sen ekme işlemini yapıyorsun canım arkadaşım.
Ama burada bir sürü bebek var ya.
Oo.
Nasıl yetmez?
Ya Simay bebeklerden deri mi çıkıyor Allah aşkına? Sen...
Ama bunlar büyüyecek.
E tamam büyüyene kadar zaman kaybetmemeye çalışıyorum. Bir dur çiftleştireyim ondan sonra öldür. Şu tarlayı git ek sen.
Tamam ya, ekiyorum tarlayı.
Bir tane buna şey yapacağız. Uçurmak için direksiyon yapacağız. Ardından bir test yapacağız ama hiç aklımın ucundan geçmiyor ki bu kadar balon bunu uçursun. Yani evinde çok fazla derecede blok var Bahar'ın. O yüzden bunu uçurabileceğimizi şu anlık sanmıyorum. Hemen bir tane direksiyonumuzu yapıyorum. Allah Simay hazırsan direksiyonu da yaptım. Bakacağız ki kilo ve oran bizi tutuyor mu? Büyük ihtimal tutmuyor gibi geliyor da. Simay ne kırıyorsun evin içinden? Dışarıdan gördüm.
Ben ben blokları azaltıyorum ya uçmaya yetsin diye.
Daha... La yapma yapma. Kızın evine zarar veremeyiz Simay. Bir dakika.
Ya zarar vermiyorum ki. Chest'e koy koyacağım, kendisi geri koyacak yani.
Hayır hayır o kadar değil o kadar değil. Bir dakika. Evin şu anda uçması gerekiyordu değil mi? Ama ev değil server uçtu arkadaşlar. Biz Simay'la öyle bir hata yaptık ki. Sunucunun içinden geçtik. Bırakın Bahar'ın evini uçurmayı, makinemiz yanıyordu. Tüm seriler gidiyordu. Ya Simay hep senin yüzünden.
Evet.
Ben, ben sana dedim ki.
<chuckles> Ya ne alakası var ya?
Ben sana dedim ki böyle bir şey yapmayalım. Abartma dedim. Sen de dedin ki yok lordum olmaz lordum yapalım abartalım uçuralım dedin. Kızım server gitti server. Ne yapacağız? Millete ne diyeceğiz Simay bana onu söyle.
Olsun.
Nasıl olsun? Nasıl olsun?
Olsun. Birazcık da onlar çeksin ya. A!
Ya Simay bizim yüzümüzden tüm herkesin içinden geçtik canım kardeşim benim.
<chuckles>
Bana kızıltaş yenileyicisi getirir misin? Ama ne kızıltaş yenileyicisi? Stone, toz, moz, kızıltaş yok mu sende?
Ya karar ver, ne istiyorsun? Ona göre getireyim.
Evinde redstone varsa bana redstone getirir. Redstone yoksa bir yerlerden çal ve çalarken ip bulursan çok sevinirim. Uçurma planı komple iptal oldu. Çok özür diliyorum. Lan nerede?
Yemek ver gideyim.
Ya ya Sima arkana attım yemeği.
Gidemiyorum bak, açlıktan gidemiyorum.
Sen şunu al. Benim evimde hiç normal taş yok mu? Ha sen varmışsın. Ha güle güle Sima'cığım.
<chuckles>
<laughs> Şimdi yapacağımız şey. Kırık taşa ihtiyacım var. Onu da tabii ki de Cadalof'un evinden alacağım. Arkadaşlar intikam almayacak mıyım? Ben onun evinden intikam alamıyorsam ben onun tarlasından alırım. Ben kafama tüküreyim ki Simay tarlasını kırma demişim sana. Ben niye böyle bir şey demişim canım arkadaşım?
Evet ya Burak abi, biz onu alıp satacaktık ya.
Oo Oo, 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 sen nesin ya? Bunların hepsini sen kesin çalmışsındır.
Ya.
Enchanted Table yapmamız gerekiyor, tamam mı? Bunun için de bayağı bir deriye ihtiyacımız var. Ya gideceğiz bir tane köy sömüreceğiz senden birlikte. Yine inek öldüreceğiz.
Giray'ın inekleri.
<laughs> yine, yine inek öldüreceğiz.
<chuckles> Giray'ın inekleri.
Her zamanki gibi tohum toplama işi sende, deri işi bende canım arkadaşım. Gideceğiz köylerden kitaplık... Ay ben bunları öldürdüm be Simay. Sen çabuk şeyi getir, buğday getir.
Ya az bekleseydin keşke ya.
Koş koş koş. Vallahi dayanamıyorum Simay. İçimden böyle deli gibi troll yapmak geliyor. O traktör bizim hakkımızdı. O MasterChef'te her şey bizim hakkımız bu serverda ya.
Bizim olmalıydı. Haksızlık yapıldı ya.
Sonuna kadar...
Ayakla bastılar yemeklere gidip birinci yaptılar ya.
Videonun başında vazgeçtiğimiz troll vardı ya, lanetleme trolü. Onu yapıyoruz. Hem onu yapacağım hem de bir tane jungle bulacağım. Bahar hayatında göremeyeceği bir troll yiyecek. Ya benim jungle'a gitme sebebim arkadaşlar bambuya ihtiyacım vardı. Ondan dolayı gidecektim. Ama şu an karşımda deli gibi...
Köyden çalardık onu ya. Benim evimin önünde vardı bir tane.
Ya Simay bir tane bambuyla ne yapacağız Allah aşkına? Birazcık mat...
Ya bir tane değil, uzun büyük bir şey işte ya.
Ya uzun büyük bir şey...
Bak Güray'ın çiftliğinde de var.
Dekoru bozmaktan en az bir hafta yatarız sunucuda. Ben diyeyim sana. <laughs> Bu konuda biraz dikkatli olmamız gerekiyor, tamam mı?
<chuckles>
Evimizin yakında bir tane köy bulduk arkadaşlar. Şimdi bu köyün içinde eğer kitaplık tarzı bir şey bulursak. Abi şu ne kadar güzel. Şuna aa kitap çıktı. Simay kitap. Ya onları çalma bak, kitaplık tarzında bir şey bulursan onları çal. Bak şunlar. Bak bak gel. Gel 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 gel.
Bunlar mı? E, ben bunlardan çalmıştım.
Şunları kırdığın zaman. Ya o zaman evinde kitap var mı senin?
Vardır herhâlde.
Ya öyle bir hırsız ki.
Yani ben bir ara çalmıştım çünkü.
Ya öyle bir, ben hayatımda böyle bir hırsız görmedim Simay.
<chuckles>
Arkadaki Pokemon bizi yakmaya niyetli. Bak dikkat et, bu köyün koruyucusu anladığım kadarıyla o. Burada ne kadar kitaplık bulabiliyorsak çalacağız.
A, senin sandığı buldum.
Adamlar o kadar güzel Minecraft köyü yapmışlar ki arkadaşlar, böyle çalmalara doyamıyoruz. Oğlum bu ne? Düşmanımıza yakın olmamız gerek arkadaşlar. O yüzden onun sandıklarına da bakacağım. Oo Simay, biz neden iskele yapmakla uğraşmışız ki? Canım arkadaşım.
Neden?
Ya Baharcığımın evinde varmış ya. Sanki ona troll yapacağımızı anlamış gibi.
Ya.
Vallahi gerçekten hissetmiş canım Bahar'ı.
Hissetmiş ya.
Bak bir de bir kova lav çıkarsam senin evinden Bahar. Yemin ediyorum benden daha mutlusu yok bu hayatta derken. Oha çıkardım. Vallahi da çıkardım.
Oha, ciddi misin?
Yemin ediyorum Bahar'ın eşyalarıyla ben trolü hazırlıyorum Simay.
Oha!
Gidiyorum arka bahçesine. Arkadaşlar diyeceksiniz ki az önce bu bahçe böyle değildi. Evet, çünkü sunucuyu çöktürdük.
O kadar fazla kitap buldum ki. A!
Sen ciddi misin Simay? O zaman ben...
Evet, yaşadık Buğraka.
<laughs> Vallahi da yaşadık. Arkadaşlar bende de kırk üç level var. Ya umarım bağlanma lanetini çıkartırız. Hele iki tane çıkartırsak Güray'ın içinden geçeriz. Arkadaşlar yükseklik korkusu olanlar bu sahneleri izlemesinler. Ben de çok fazla derecede korkuyorum. Planı uygulamaya başlıyorum. Sakin ol Simay. Olur böyle vakalar. Buğra yakalar. Şimdi arkadaşlar birer kat daha bunların üzerine çıkıyorum.
A! Gözüküyor.
Tamam gözüksün. Yani çok mu gözüküyor?
Ya, evinin oradan bir dört blok olduğu gözüküyor, gölgesi var.
Çok gözüküyor. Ya gölgesi olsun, ondan bir şey olmaz. O shader'dan kaynaklanıyor. Şimdi arkadaşlar Buraya bir tane lafı döküyorum. Geçmiş olsun. Bahar şimdi tarlasının oraya gelecek. Diyecek ki aa diyecek benim burada bu iskelenin ne işi var? Sonra böyle bakacak arkadaşlar. Umarım suya tutulurum. Umarım tutulur. Bir gram.
<laughs> Çok güzel sundun Buğra.
Bir gram. Bak yukarıda ne olduğunu benim çarklarım bile göstermiyor Simay. Gelecek bu bambuları kırdıktan sonra arkadaşlar bir taneyi bir vuracak diye hepsi kırılacak.
Ben bence kırmak yerine yukarı çıkacak gibi. Şöyle gidecek gidecek, "A, yukarıda ne var ya?" diye yukarı çıkacak.
O zaman onu yaparsa biz de şahit olursak direkt altını kırıyoruz Simay.
Söz, tamam.
Yani buraya yaparım. Yok bu eve olmaz. Bunun kapılarından dolayı bu ona yapılmaz Simay.
Yukarı yapsak?
Yok yukarıda olmaz. Yine güre yapacağız. Ne yazık ki arkadaşlar. Bahar yine çok şanslı. Bir tane obsidyen lazım diyeceğim. Bende ağlayanı var. Sende ağlamayan cinsten bir obsidyen var mı?
Evet, çaldıysam vardır.
O zaman sen sana git bak.
Ay, önce gel şunları vereyim. Gel, gitme.
Ver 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 ver. Tamam dur. Onları da sevgili Baharcığımın odunlarıyla yapacağım. Versene.
Veriyorum ya. A!
Simay oradan kaç tane kendi de sakladı değil mi bu?
Al ya.
Gördüm. Ya ver şunları.
Yo, alakası yok ya.
Ya ver. Ya Simay. Valla yapma. İkimiz de bak. İkimiz girdik bu işe. Hadi. Ya yemek.
Al ya.
Ya Simay bak al ya derken yine oradan bir şeyler sanki sakladın gibime geliyor.
Yok, bu sefer hepsini attım.
Eminsin değil mi hepsini attığına?
Evimde varsa bilemiyorum ama envanterimdekileri attım.
Ya. Sen gerçekten pisliksin. Bana git bir tane obsidyen bul gel. Ya gençler büyü masasında benim aklım bir tane obsidyen olacağında kalmış. Ama dört tane gerekiyor. Peki Simay sende kaç tane obsidyen var?
Ben iki tanecik çaldım.
Bir tane daha bulamadın mı bir daha bizi uğraştırıyorsun burada obsidyen kırmak.
Bulamadım. Ne yapayım?
Nasıl bulamadın?
Köy fakir.
Gerçekten bak şu an senin namın var ya yerlerde. Koskoca hırsız Simay dört tane obsidyen bulamıyor mu yazdırtacaksın yorumlara?
Ama köydekiler fakir. Ben buldum zaten iki tane.
Ya yürü git Simay yürü, eve gidiyoruz yürü. Tamam büyü masamız hazır. Şimdi bu enç yerini nereye yapacağız Simay, ona karar verelim. Benim evin üstüne de yapabiliriz. Bence buraya yapmayalım ya. Nereye yapalım?
Hayır, burası çok açık. Gizli bir yere yapalım, gelmeyecekleri bir yere.
Bura... Başka bir yer bulmamız lazım Simay. Bu büyü yerimizi kullanmaması gerek.
Pastane alt, pastane alt şey kaçak kat yapalım.
Nerede? Dur heyecanlı de.
Pastane kaçak kat yapalım.
Neresi?
<chuckles>
Şurası mı pastane? Baksana bir. Sığınağımız hazır arkadaşlar ama tek bir sorunumuz var. Bizde fazla artık kitap kalmadı. Hatta bir tane kaldı. O yüzden etraftaki şeker kamışlarını kırıyorum. Simay sende ne kadar kağıt varsa tabii kaldıysa onlarla gittik balon yaptık. Daha kaldığını sanmıyorum. Ee, ama varsa canım benim getir.
A, evin önündekiler büyüdüyse onlar vardır.
Vallahi şu arkadan bir yerden kırdım ama onlar...
Kırmışsın ki benimkileri kırmışsın.
Onlar senin miydi bilmiyorum. Ben de gittim onları çaldım. Bence çıkarırız be canım arkadaşım. Bak attım koydum. Girdap. Bir şey teleport diye bir şey geldi. Yok bir başka modun. Koruma üç. Hayır. Şuna da basıyorum. Total range. Hayır.
Kaçıncı kitap? dört mü?
Son iki tane kaldı.
Son kitap mı?
Abi ya kızım level'lar.
Ne geldi?
Ya level'larım da gidiyor. Kırılmazlık bir geldi. Başka kitap yok değil mi? Sende de yok.
I ıh, yok.
Ne yapacağız biz Simay? Ya Simay buraya nasıl bir dekor yaptın ya?
Gel ça çalalım.
İçinden geçmişsin manzaranın.
Ben Bahar'ın evi Bahar'ın evine bakayım.
Ya Simay Bahri'nin evinde bakacak artık şey yok. Ev yok. Farkındasın değil mi?
Aa bu arada dur, pufferfish'ler niye beni zehirlemedi? Bak sesleri geliyor ama zehirleme yok ortalıkta. Şimdi bu Güray'da... Aa otuz üç tane kitap buldum Güray'da boş. Yuh.
Oha!
Yuh sevgili Güray'ım teşekkür ederim. Bak şimdi oğlum zehirlesenize lan beni ha.
Çıktı. Burak çıktı, çıkardım.
Çıkardı mı kaç? Bir tane değil mi? Simay daha level'ın kaldı mı? Daha veya kitabın kaldı mı?
Yirmi dört le-, yirmi dört levelim var, kitabım kalmadı.
Aa kitabın kalmadı mı? Kalsaydı bir tane daha çıkarmanı isteyecektim. Şuradan bir tane daha bal kabağını alıyoruz canım arkadaşım. Bir tane örse ihtiyacımız var. Hemen yapıyorum sevgili Simay'cığım.
Dur yapma yapma dur, ben çaldım, yapma.
Ya Simay Allah aşkına onu da gittin kimden çaldın? Lütfen rica ediyorum.
Köyden çaldım, köyde vardı.
Ya Simay yapabileceğimiz bir şey yok. Sen bana büyülü kitabını ver. Aa bağlanma laneti atmışsın üstüme. Süpersin. Ya kızım ne yapıyorsun? Çık şuradan. Simay çık.
Zehirleniyorum.
Şimdi ilk önce bunları kırıyoruz. Ardından bunları da kırıyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken şey buraların önüne fırlatıcılarımızı koyuyoruz. Bunlar boşta bekleyecekler arkadaşlar. Bunların altına bakın şu şekilde gözlemcileri yerleştireceğim. Lan durun. Bekle Simay dur, Simay dur. Lan Simay!
Aa!
Sana dedim ki dur dedim canım arkadaşım. Niye durmuyorsun? Ardından arkadaşlar bunlara kapılarını geri takacağım. Bunların önüne gözlemcilerimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi Simay bunların bir tanesine büyülü olanı koyacağız, bir tanesine büyüsüz olanı.
Bu, buna, buna koyalım, buna.
Tamam dur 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 çok hareket etme arkadaşlar. Kapıyı açarsak eğer sistem durmadan Allah çalışacak. Bunlar beni bu tarafa geçirmiyor, öldürecekler Simay. Öldürmeden çıkmam lazım.
Hayır.
Tamam tamam Simay burayı mı kırdı? Tamam dur şuradan çık. Vallahi bugün trollerin içinden geçtik arkadaşlar. Ekranda BİM'de saklambaç haritası var. İzlemediyseniz onu izleyin. Artık trolleri de gelecek videoda gösteririm. Onlar nasıl trollendiğini görürsünüz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.